Herkese selam arkadaşlar. Emanet yeni bölümde neler olacak? Zuhal Seher'le Yaman'ı ayırabilecek mi? Seher'le Yaman'ın aşkı zorluklara dayanabilecek mi? Hepsini videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Öncelikle kimse engel olmasın. Seher'le Yaman çok mutlu olsun. Hatta bir de bebekleri olsun diyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın. Dizimizde sonunda Seher içindeki her şeyi Yaman'a anlattı. Bu konuşma Seher'in ilanı aşkı da diyebiliriz. Bu romantikliğin engelsiz olacağını düşünmedik tabii ki hiçbirimiz. Zuhal ne yapıp edip bu geceye engel oldu. Zaten Nedim'i de kendine aşık etmeyi başardı Zuhal. Yaman'a giden yolda her yol mübah diyor resmen Zuhal. Bu arada bizler de ne zaman gönül rahatlığıyla Seher'le Yaman'ın aşkını dolu dolu yaşadığı sahneleri izleriz merak konusu. Ali ile Duygu arasında da yakınlaşmalar devam ediyor. Ali Duygu'ya olan hislerini anlamaya başladı. Ama hemen hislerini açmaz Duygu'ya. Duygu da aynı şekilde anlayacaktır Ali'ye olan hislerini. Peki sizce Yaman ile Seher'in ne zaman bir bebeği olur? Yorumlarınızı merak ediyorum. Böylelikle videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmayın. Hoşçakalın.